Evet. Ama Rasim, Rasim vazgeçmedi. Rasim'e bir tane koydu. Rasim bayıldı. Yusuf intikam alabilecek mi? Yusuf, Yusuf intikam almaya çalışıyor. Yusuf intikam almaya çalışırken dört tane boşa salladı. Evet. Evet. Kız geldi, Yusuf'a bir koydu. <laughs> Yusuf yerde. Kafasını eziyorlar. Kafasını eziyorlar. Yusuf da baygın.
Oo.
Kameramana saldırıyorlar. Kameramana saldırıyorlar. Bırakın beni. Bırakın beni. Bırakın beni.
Kanka ben
Sileceğim lan onları. Sileceğim lan. <laughs>
Kanka son tarafları sil de başta koy.
Kızı fırlattı. Kızı fırlattı. Ne oluyor? Ne oluyor derken bir anda kameraman olaya dahil oldu.
Oo.
Kızı dövmeye başlıyor kameraman. Aa, kameraman. Aa, bayıldı kameraman.
Buna kodumun çocuğu.
<laughs> İşte. Kanka hadi hadi. Düzgün şeyler. Beyler. Alayım sözleri.
Konuş Rasim kardeş.
Kardeş, bu okulu başınıza yıkmaya geldik. Dallaslar bekleyin bizi. Ya konuşsana.
Allah bizi dediysek de yeri. <laughs> Yerimizi esirgemeyiz ha.
<laughs>